Evet arkadaşlar, bugün değişik bir video olsun dedik. Çarşıya çıkıyoruz.
Evet, bugün çarşıya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız.
<laughs> Bursa'nın çarşısını beraber gezelim biraz.
Hadi bakalım.
Arabamızı ara sokağa park ettik. Şimdi Bursa çarşısını gezelim arkadaşlar beraber. <laughs> Tamam mı İlknur Hocam?
Evet, gezelim. <laughs>
Neşesi yerinde, kıyafet alacak.
Evet, kadınlar biliyorsun ki mutlu olur böyle şeylerde. Ben de şu an çok mutluyum.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> İlknur hocanız. El salla İlknur hocam. <laughs> Çarşıya giden bir İlknur Hoca var. Evet arkadaşlar. Sabahtan çıktık ki hani pek kalabalık olmasın diye.
Evet, malum korona var.
Buralar çarşıya yaklaşıyoruz artık. Bursa'nın çarşısı bir tane valla.
Evet ya, çok güzel. Yani her şeyin bir arada toplandığı böyle güzel bir çarşımız var.
Bursa'dan başka bir yerde de göremiyorsun yani böyle.
Evet evet. Yani birçok şehire gittik ama Bursa'nınki daha bir farklı geliyor. Bilmiyorum, belki de burada yaşadığımız için bize öyle geliyordur.
Olabilir. Buralarda da böyle ikinci el ya da spot satanlar var.
Evet, ben de ilk atandığım sene ikinci elciden şöyle almıştım.
Göster kendini İlknur Hoca.
Evet, şöyle arkadaşlar. Ben de ilk atandığım sene ikinci elciden çamaşır makinesiyle buzdolabı aldım.
Ee?
Buzdolabı gelene kadar beni idare etti de çamaşır makinesi bir sene devam edemedi ömrüne.
<laughs>
<laughs> Sonra sıfırını almak zorunda kaldım tekrar. Öyle.
Beyza öyle burada.
<laughs> O da uyudu artık.
<laughs> İyiydi.
Evet, şöyle bir dükkanlar var arkadaşlar.
Bak buralarda nişanlıcılar falan var.
Evet.
Bunlardan hep almıştık biz.
Biz de nişanda, şeyde, Beyza Sare'nin doğum gününde falan hep böyle buralardan alışveriş yaptık. Düğünde kına malzemelerini falan. Şöyle bir tramvay yolu var. Şu anda pandemiden dolayı tramvayı görmedik ama son birkaç gelişimizde. Normalde İstiklal'e falan benzetmeye çalışmışlar diye düşünüyorum ben.
Evet. Bak burada böyle bambudan şeyler satan bir yer var.
Evet.
İlknur Hoca'nız çok sever. <laughs>
<laughs> Evet.
Ha, İlknur Hoca bak burada her şey yüzde elli indirimliymiş.
Hemen girmek lazım ya.
<laughs> Bakın gene burada şeyler satanlar var.
Evet, bak şu alttaki paspaslar çok güzel oluyor. Onların kenarına böyle çiçek falan takıyorlar kapı girişlerinde. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor benim.
Hmm. Kaç paradır ki?
Bilmiyorum.
Pure Bella'ymış. <laughs> Bu senin aklına getirtti İlknur.
Ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. <laughs> Merve Bella Bella. <laughs> Bakın burada gene var arkadaşlar. Ya bu Cumhuriyet Caddesi böyle şeylerin olduğu bir yer yani. Güzel yürüyüş güzel oluyor burada.
Evet.
Araç trafiğine de kapalı.
Bak polisler de burada.
Bak de buradan gene alıverelim maske. Çok güzel.
Evet, bence de ya. En son aldığımız güzeldi.
Evet. Aa, arkadaşlar işte şu görüntü. Cumhuriyet Caddesi oluyor. İlknur hocam bugün dut yemedin, ne yaptın? <laughs>
Ha, ben de bilmiyorum ya. Şu an çok odaklandım alışverişe, ne alsam diye düşünüyorum. <laughs>
Böyle organik şeylerimiz de var bizim.
Çarşının tam içi orası.
Evet, şu ileride, evet, tuz pazarı deniyor.
Ne diyoruz? Tuz pazarı mıydı?
Şu ileride hatta böyle organik bal, işte peynir, salam, her şeyin satıldığı.
Evet. Arı sütü. Salam için buraya gelmene gerek yok be ya. <laughs>
Bilmiyorum, biz geçen de pastırma almıştık. Gayet de güzeldi ama.
Evet. Oo, çeşit çeşit kestaneler çıkmış ha.
Evet, artık kestane zamanı geldi. Kışın çok güzel oluyor ya.
Topladın mı sen kestane?
Ben eskiden toplamıştım arkadaşlar. Yani bir daha tutmuştuk kestane toplamaya.
Bana anlatmıyor bak, size anlatıyor.
Yani çok güzeldi. <laughs>
Burada hurma çeşitleri de var. Şeyler var mı burada?
Evet. Takılar var. Bana bilezik almak ister misin? <laughs>
İstemem. <laughs> Çok sağ ol, Allah razı olsun. <laughs>
Tek taş da olur. Şöyle güzel bir kolye de olabilir belki.
Konuyu değiştirelim en iyisi. Beyza Sare'nin güvercinlerle imtihanı. <laughs> Yakala kızım güvercinleri.
Yakala bir tane yakala.
Yakala, yakala. Dur dur düşeceksin, dur dur. Dur dur gel. Gel inelim aşağı. Hoppacık. Hadi kovala. Hadi. Am. Hadi kovala. Durmuyorlar mı Beyza Sare? Beyza Sare güvercinlere kızıyor.
Aç dedim.
Uç mu dedin kızım? Uçmuyorlar mı?
Aç dedim.
Ay Allah'ım ya, uçmuyorlarmış.
Dede.
Gidin diyor.
Aç.
Kızdık güvercinleri <laughs> yakalayamayınca. Evet, neler aldın anlat bakalım bize.
Neler aldım? Onu da anlatmayayım artık.
Tamam hadi anlatma.
<laughs>
Ama birer örnek pijama aldılar.
Evet, anne kız kombini yapalım dedik kendimiz.
<laughs> Beni dışladılar arkadaşlar ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Resmen bir takım oluşmuş bu evde artık.
Kızlar takımı.
Bu babaların çektiği nedir ya böyle.
Yapacak bir şey yok diyorum bak. Yani sen dışlanmaya mahkumsun. <laughs>
Bak burası da böyle kuyumcular çarşısı. İlknur bilir buraları.
Evet, çok bilirim. <laughs> Zamanda buralarda çok gezdik. Yani Bursa'da genellikle alışveriş yapmak istiyorsanız, düğün alışverişi özellikle, direkt buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok nadir başka yer.
Bursa'ya gelin gelecekler varsa haberiniz olsun diyor.
<laughs> Olabilir, neden olmasın. <laughs>
Bilen bilir burayı arkadaşlar. Özleyenler de güzel güzel baksınlar.
Uzaklarda olanlar özlemiştir şimdi.
Evet.
Vallahi ben de Muş'tan gelince
Direkt buraya geliyorduk değil mi?
evet,
Ben de geliyordum yani her Bursa'ya geldiğimde. Bilmiyorum.
çıkıyordum buralara, yürüyerek iniyordum eve doğru.
Yani ben Sivas'ta görev yaptım.
Bu da alışacak yavaş yavaş.
Evet.
Uykulu spor.
Ben Sivas'ta görev yaptım. Gene Bursa'ya gelip burada geziyordum. Bir çarşısına bakıyordum. Manisa'da okudum. Gene geliyordum. Burada bir çarşıda geziyordum. Alışveriş yapıyordum falan. Bir türlü kopamadık ya.
Evet. İnsan ama böyle yani o şehri andıran bir şeyler oluyor. Ben mesela <laughs> BİM'i de çok seviyordum. <laughs> Yani şeyde Muş'ta da vardı, sonradan açıldı.
Değil mi? Hani kendi memleketindenmiş gibi geliyor.
Evet. Beğendin mi bunu? Hı?
Beğendim ama.
<laughs> Konuşmak istemiyorum bu konuda mı diyorsun?
<laughs> Evet, konuşmak istemiyorum. <laughs>
otuz altı bedenden şikayetçi arkadaşlar. <laughs>
Yani nasıl bu kadar hep aynı kesim üretebiliyorlar bilmiyorum. Azıcık bizi de düşünün ya. <laughs>
otuz altı olmayanlar da öyle.
Yani standartlarımız otuz altı değil. <laughs> Ya da ben değilim, bilmiyorum. <laughs>
Biliyorum, ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Yani X large olan erkekler de var. <laughs> Buradan modacılara sesleniyoruz.
Bize göre bir üretim yapın. <laughs>
Ya her yerde S, her yerde M.
Evet.
İnsanlar K P S S döneminde kilo alıyorlar arkadaşlar. Sonra da veremeyenler de var.
Burada varmış.
Nasıl geçti İlknur bugünkü alışverişin? <laughs>
Gayet güzel ve verimliydi bence.
Evet, bence de. Biz böyle kaliteyi
Bak burada da terlik varmış. Çok güzelmiş Beyza Sare'yle.
ee, artık ona da aldık. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, burası da böyle uzun çarşı.
Burası da böyle mi?
Evet. Uzun çarşı. <laughs>
Sizle konuşacağız zaman çok heyecan yapıyor İlknur hocanız.
Hemen Star ana haber muhabirine çeviriyorum. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs>
Evet, şu anda çarşılarda gezmekteyiz. Gelip geçen vatandaşlara.
Tamam tamam, sakin, tamam.
<laughs>
Çarşı gezimiz artık son buluyor arkadaşlar. Tamam.
Hadi ve bay bay diyoruz artık arkadaşlar.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Alışverişimizi tamamladık.
Hadi yeniden böyle videolar gelmesini istiyorsanız bize yorum yapın arkadaşlar bu videoyu. Hadi görüşürüz.